Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, kusura bakmayın, biraz ara verdik. Ee, malum en son attığım videoda kaza geçirdim söylemiştim. Ee, zaten son zamanlarda ikramiye çıkartamadık. Sürekli boş ikramiye videolar atmak istemedim. Ee, yine dayanamadım. Bakalım bu kartlarımızdan bir şey çıkacak mı? beş tane Milyonerler Kulübü, bir tane de para yağmuru var. Evet arkadaşlar, iyi seyirler, bol şanslar diyoruz kendimize. İlk önce para yağmurundan başlayalım. Evet, şanslı sembollerimiz yüzük, yat, kolye, kasa ve tavşan var. Zar, elmas, şurayı da kazıyalım. Balon, ev, anahtar, altın, bavul, tavşan. Evet, tavşanı bulduk arkadaşlar. otuz T L'miz geldi. Güzel bir şans. Cüzdan devamı gelir mi acaba? Tren, yonca, araba, çuval, taç, hazine. Son sıraya geldik. Kart, uçak, at nalı, taç, ama taç çıktı ya. Son olarak nar var. Evet, burada otuz T L'miz var arkadaşlar. Bu kart kendini kurtardı. Devam ediyoruz. Milyonerler Kulübü bakalım bize ne verecek. Şanslı numaralarımız otuz beş, yedi, kırk sekiz ve kırk dört. kırk beş, otuz altı, evet yakın geçiyor. kırk beş, kırk dört ve otuz altı, otuz beş karşılıyor. yirmi altı, dokuz, dört, otuz iki, kırk üç, on yedi, otuz dört, otuz üç, otuz beş, otuz beş var. otuz dört, otuz üç aradan çıkıyor. kırk bir, yirmi sekiz, bir, yirmi yedi, son olarak yirmi bir. Maalesef bu kartımız boş. Ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu Milyonerler, Milyonerler Kulübü'nde iki üç gün önce bir trilyon Tekirdağ Kapaklı'ya çıktı. Yani bizim şu kazıdığımız kartlardan o tutarı artık yani hayaldi. Şimdi imkansız oldu. Biliyorsunuz milyon, e, para yağmurunda da Kayseri'ye çıkmıştı iki milyon. Ee, o yüzden biz yüz lira iki yüz lira vurursak sevineceğiz. Evet, şanslı numaralarımız kırk üç, kırk yedi, kırk iki, kırk bir. kırklarla gitmiş. kırk dokuz çıkıyor bizde. Olmayan bir rakam. on bir, otuz dört, otuz beş, otuz dokuz, otuz bir, otuz altı, kırk beş yok. otuz, yirmi beş, on iki, on yedi, on dört, hadi yüksel numaralar, yüksel hadi, yirmi dört ve son olarak kırk sekiz, yani kırk yedi, kırk sekiz karşılıyor. Maalesef bu kartımız da boş. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü kartımıza. Yani para yağmurundan aldık. Daha milyonerlerden bir şey alamadık. on yedi, elli, otuz üç ve yedi. Bakıyoruz. beş, yirmi sekiz, yirmi iki, dört, on sekiz, on üç, yirmi beş, on dört, on iki, otuz bir, otuz beş, yirmi bir, otuz iki. Çok yakın geçiyor. İnsanı heyecanlandırıyor. Bak yedi var, sekiz çıkıyor. otuz üç var, otuz iki çıkıyor. Yani böyle o kadar ayarlamış ki millet. yirmi yedi. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Dördüncü kartımıza devam ediyoruz. on iki, kırk üç, otuz yedi ve yirmi üç.
on yedi, yirmi beş, kırk bir, on üç, altı, yirmi bir, otuz altı, yedi, kırk sekiz, otuz dokuz, kırk altı, kırk beş, on dört, yirmi iki, son olarak kırk iki çıkıyor ama kırk üç, kırk iki çıkıyor. Bu kartımız da boş. Son kartımız, İnşallah bundan bir şeyler çıkmasını umut ediyoruz. yedi, yirmi dört, on yedi ve yirmi iki. Evet, bu Milyonerler Kulübü'nde aldığım büfe on iki çıkıyor. Ee, adam yeni paket açtı, verdi. İlk beş sırayı aldık. Ama ilk beş sırayı almamıza rağmen daha henüz bir şey göremedik. Evet, yirmi iki, yirmi iki çıkıyor arkadaşlar. Yani o kadar isyan ettik. yirmi T L. Bugün takip ettiğim bir kanalı seyrediyorum. Onda da bütün şeylerden, böyle numaralardan çıkanlardan hep yirmi T L, yirmi T L. Yani yirmi T L'nin üstünü artık Milyoner Kulübü vermiyor galiba. Ben de artık yani umudumu yitirdim. dokuz yok. yirmi ikiden yirmi T L alıyoruz. iki numara çıktı. iki numara yok. on üç, otuz beş, yirmi bir, kırk dokuz, otuz dört, kırk iki, on, on dört, otuz bir, son olarak yirmi üç çıkıyor. Evet arkadaşlar, burada da yirmi ikiden on yirmi T L alıyoruz. Milyonerler Kulübü'nden de Milyonerler Kulübü'nden de tavşan çıkıyor. Tavşandan da otuz T L çıkıyor. Ee, yüz otuz T L'lik kartlardan elli T L para kazanıyoruz. Yani yani yüz otuz T L'den, yüz otuz T L'lik aldığımız kartlardan elli T L kazanıyoruz. Ama seksen T L zararımız var. Olsun, bu da bir şeydir. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.